Merhabalar, ben Emre Devrez ve videoda karşınızdayım. İlk video sayılır çünkü ilk konu videom bu. Evet, şimdi konumuz... He he, şimdi konu videosu çektiğim için konu konu dolaşacağım. Bir sürü konum var aslında aklımda, beynim, beynimin odacıkları bile tutmuyor şu anda, ne kadar olduğunu bile sayamazsınız. Çok video çekeceğim. Hepsini izlemenizi rica ederim. Ee, evet, şimdi konumuz artist erkekler, yani diyeceğiniz gibi donlar açık, işte donları gözüken, e, pantolonları aşağıda olan erkekler. E şimdi bunlar e, donlar, donlar açık geziyorlar. Yırtık pantolonlar ya, kız pantolonlar, kadınları etkilemek için neler yapıyorlar? Artist ya. Şimdi onlar göresim, görünce dövesim geliyor. Yani bilmiyorum siz, he, bilmiyorum yani sizin fikriniz ama şimdi söyleyeyim önceden. Şu anda öyle yapan erkekler beni izliyorsa size diyeyim, yapmayın. Kadınlar gıcık kapar ve sizi sevmezler. Şimdi ben çocuk gibi konuşuyorum zaten, çocuğum ama işte şey, ne yapak, konuşuyoruz işte. Ama ben diyeyim yani, kadınları etkilemek için. Şimdiki kadınları güldürmeyin, sadece esprilerini gül, güldürecek, çok güldürecek, çok güzel bir espriler yapman lazım. Kadınları şu anda öyle çekebilirsin. Belki de ileriki yıllarda ne yapak, ee, başka türlü yollar olur. Neyse. Evet, bir dakika daha olmuş. Bu kadar konuştum. Rap gibi konuştum sanırım. Ee, iki dakikada bu kadar şey yaptım. Bu videoyu bitirecektim neredeyse. Biraz da e, bilgi yapayım. He işte böyle erkeklerden gıcık kapılır. Ha önceden. Ee, benim önümden bir tane hikaye anlatayım. Ama yani şey normal. Önümden bir tane şey böyle öyle bir erkek gelmişti zaten, yok pantolon yırtık. E, hatta kendi yırtmış gibi makaslarla böyle pıt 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 bıçaklarla ve işte böyle pıt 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 kesmiş. İplerini de kesmiş böyle her bokunu. Şey indirmiş böyle. Sanki adam artık ayağı, bacakları görünecek. Kıllı kıllı bacaklar. Zaten adam altına sıçmıştı neredeyse. He işte onun yanına gittim böyle. Tabii yalnızdım ben Maltepe'de, koruyacak kimse yok. Ama ne koruyacağım, kendimi koruyorum ben. He işte yan adamın yanına gittim.
Şöyle baktım, adam durdu bana. Dedi ki oğlum ne bakıyorsun dedi. Ben dedim ki sen ne bakıyorsun oğlum? Bütün pantolonumu şey yapıyorsun dedim. Adam da koşacak gibi değil. Ayakları ayıp böyle yürüyor. Yürümekte bile zorlanıyor. Nasıl koşacak? Sonra ayı dedim. Kaçtım. Ya o kadar şişkosun, böyle artist artist nasıl kadınları etkileyebilirsin anlamıyorum yani. İşte böyle erkeklerden gıcık kapılır.